Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Muhteşem oyuncularımızdan Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin özel videolarını, özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Çiftimizin rengarenk görüntülerinden, en uyumlu fotoğraflarından, en uyumlu karelerinden hazırladığım yeni videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
I thought I would never be fine.
Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle.
I strive just to say I'm alright.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling.